Siz biraz uyusanız iyi olur aslında. Sabaha kadar oturdunuz burada.
İyiyim ben, sen dert etme.
Kayıtlı değil.
Aç bakalım, Yahya olabilir. Sakin konuş, panik yapma, tamam? Hadi.
Alo.
Benden kurtulabileceğini mi sandın lan?
Yahya.
Az kaldı az. Yaptıklarının hesabını soracağım sana.
Allah belanı versin. Bırak artık peşimi.
Ha, öyle kolay değil Tülay Hanım. Sen beni polise şikayet et, kelepçe taktır, el aleme rezil et. Bırakır mıyım lan senin peşini? Hesap vereceksin. Fitil fitil getireceğim burnundan. Polisten bile kurtuldum kızım. Seni elimden kim kurtaracak ha? Bekle sen. Bekle, geliyorum bekle.
Yeter ya, yeter.
Sakin ol. Hiçbir şey yapamaz sana. Ver telefonu bana. Bu numaradan aradı değil mi?
Evet.
Tamam. Bak bana. Derin nefes al. Gel, gel otur. Geç, otur. Emin ol az kaldı. Hepsi bitecek, tamam mı? Güven bana, tamam? Heh, Beyza.
Buyurun komiserim.
Sana bir numara göndereceğim. Yahya'nın numarası. Hemen yer tespiti istiyorum. Çok acil.
Anlaşıldı.
Sen git bir yüzünü yıka hadi. Geç. Bak veriyorum numarayı. Yazıyor musun?
Güzel alet. Gıcır gıcır. 10.000.
Yuh. Oğlum tank mı alıyoruz lan? Alt tarafı tabanca. Al parayı. Hadi devam et.
Abi olmaz.
Neye olmaz lan? Al işte hadi.
Kurtarmıyor abi.
Oğlum esnaf fazla yapma lan bana. Kaçak göçek silah satan adamsın. Bilmiyor muyuz lan çakala bak.
Birkaç dakikadır sabit halde.
Çocuklar o taraftaydı Rıza baba. Hakan, Yahya'nın numarasını yerini tespit ettik. Size yakın görünüyor.
Nerede abi? Gidelim hemen.
Akın sokağın sonundaki korulukta. Sinyal sabit birkaç dakikadır.
Anlaşıldı abi. Bizde. Tamamdır.
Neredeymiş manyak?
Birkaç sokak ileride. Şu kavşaktan içeri gireceğiz.
İyi güzel, dibimize gelmiş. Bir yere kaçamaz. Hakan, sen iyi misin?
Başım ağrıyor. İyiyim, iyiyim, iyiyim. Şuradan gir.
Ne pazarlık yaptın be abicim.
Al paranı koy cebine. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Ne adamsın be.
Polis, kaç kaç!
Polis!
Polis! Dur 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 lan dur!
Dur lan dur! Gel lan buraya. Lan! Nereye kaçıyorsun lan? Ha? Kal yerde kal. 45-40'tan 41'e. Kaçan şahsı yakaladım.
Tamamdır Arda. Merkeze gönder.
Tamam abi. Kalk lan. Dur!
Dur!
Dur lan!
Gel lan dur dur dur! Dur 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 bırak bırak bırak!
Anne! Bırak çocuğu! Bırak!
Yaklaşma! Yaklaşma!
Gel şöyle gel.
Yaklaşma yakarım.
Gel buraya.
Gel şöyle gel gel. Yahya bırak çocuğu bırak.
Ne istiyorsun lan çocuktan?
Kes sesini, sus! Yaklaşmayın, sakın yaklaşmayın.
Tamam. Tamam Yahya, sakin ol.
Yahya. Yahya bir delilik yapma dur.
Tek bir adım atarsanız var ya.
Siviller ne durumda?
Hepsini parkın dışına çıkardık baba, biri hariç.
Kim?
Rehine çocuğun annesi.
Defolun gidin lan, gidin!
Bize direniyor, evladım bırakmam diyor.
Sen de sus, sus!
Baba müdahalede zorlanıyoruz, kapatmam lazım.
Kontrolü kaybetmeyin. Kayıp istemiyorum, tamam mı?
Tamam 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 oldu.
Yaklaşmayın.
Yahya! Yahya çok zorluyorsun beni bırak.
Ölüsünü mü istiyorsunuz yoksa dirisini mi?
Bak biz kimse ölmeden bu iş bitsin istiyoruz, tamam mı?
Güzel. O zaman beni iyi dinleyin. Buraya bir araba getireceksiniz. Deposu dolu olacak. Bineceğim gideceğim. Kimse peşimden gelmeyecek, anladınız mı?
Çocuğumu öldürüyor.
Susturun lan şu karıyı!
Ne olur yardım edin.
Susturun şu karıyı be!
Tamam tamam bak. Sen boş ver onu, bana bak.
Anne.
Ne istiyorsan vereceğiz.
Anne.
Sen sadece sakin ol. Bir de şu tetikten parmağını çek, bak bir kaza çıkacak.
Ali.
Anne.
Dur.
Tamam.
Bırakın beni ne olur.
Beni kandırmaya kalkarsanız çok pişman olursunuz.
Yapacağız dediğini. Bak şimdi telsize söylüyorum, tamam mı? Sana araba getireceğim. Yahya bak istediğin oldu.
Hiçbiriniz kıpırdamayacaksınız. Basıp gideceğim. O kadar, anladınız mı?
Anladık, tamam. Al arabayı git. Kızı bırak. Ufaklık. Tamam korkma, bir şey olmayacak, tamam mı?
Sakın.
Bırak kızımı.
Tamam bir şey olmayacak, sakin ol.
Hanımefendi ne olur. Durun. Durun yapmayın yapmayın ne olur.
Gel buraya, gel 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 gel. Gel buraya.
Ali abi. Takip edelim mi komiserim?
Ediyoruz zaten.
Tamam canım geçti. Geçti annem geçti.
Hanımefendi iyi misiniz?
Bu iş bitti.
Çek sağa, yavaş, çek!
Nereye kaçıyorsun lan?
Namussuz pislik ha? Kimsin lan sen? Ha? Kimsin lan sen? Kimsin lan? Kimsin lan sen?
Geldik Hakan abi. Geldik abi geldik. Abi bırak.
Bırak beni, bırak!
Hakan dur!
Bırak!
Hakan dur!
Bırak beni, bırak!
Hakan yeter! Abi!
Bırak beni!
Hakan!
Ha?
Ne yapıyorsun oğlum, delirdin mi?
Bacak kadar çocuğa silah dayadı, ne yapacaktım? Ha?
Şşş, ses ver! Alo! Şşş, nasıl durum? Tepki vermiyor abi. Ambulans lazım. Çağır oğlum o zaman.
Ha? Çağır tabii, çağır.
45-40'tan merkeze.
Karısına kastetsin.
Kavacık Sümbül Sokağı ambulans istiyoruz.
Küçük çocuğa silah çeksin. Çağır tabii lan.
Acil, acil ambulans.
Çağır. Ne güzel memleket lan. Çocuğa silah çektiler adam, silah.
O zaman çek vur oğlum herifi. Bu nedir birader, bir sakin ol ya.
Bırak Ali ya, bırak, bırak.
Tekrar ediyorum, acil ambulans. Tamam Hakan, tamam. Abi. Tamam Hakan. Tamam abi ya.
Hakan tamam.
Tamam. Tamam. Tamam oğlum, tamam ya. Tekrar ediyorum, yaralı acil ambulans bekliyor. Tekrar ediyorum, yaralı acil ambulans bekliyor.
Hakan hakkında korkmalı mıyız çocuklar?
Bilmiyorum. Ama bu kadarını beklemiyordum ondan.
Çok mu sert girdi adama?
Sert ne kelime abi. Herifi komalık etti. Yani tamam, herif de çok kaşındı ama.
Karısını, kızını, bizi, ufacık çocuğu. Karşısına çıkan herkesi tehdit etti o manyak.
O zaman ortada anlaşılabilir bir durum var demektir. Herif bu denli manyaksa Hakan da müdahale sırasında hızını alamamış olabilir.
Abi benim önümde oldu her şey. Bayılan adama yumruk atar mısın? Takarsın kelepçeyi, paketlersin, bitirirsin işi. Hakan öyle yapmadı. Yanlış mıyım Arda?
Gözümüzün önünde kum torbasına çevirdi herifi.
Peki Yahya ne vaziyette? Komalık oldu mu gerçekten?
Yoğun bakımda. Kafa travması var. Durumu ağır diyorlar. Ne olacağı belli değil. Hem zaten yaya maya değil benim derdim. Hakan niye böyle yaptı?
Vallahi ben de şaşkınım. Hakan sakin adamdır. Hiç böyle dellendiğini yani ne duydum ne de şahit oldum.
Ortada orantısız bir müdahale var.
Yahya ölürse başımıza iş açılacak. Ölmese dahi Hakan'ın soruşturma geçirmesi kesin. Raporları yazarken buna dikkat etmek lazım. Herifin silahlı olduğunu vurgulayalım.
Onlar kolay da baba. Asıl Hakan'la ilgilenmek lazım.
Adamı biraz yalnız bıraktık galiba. Aylin gitti, herifin yüzü gülmez oldu. Ne yer, ne içer, ne yapar. Resmen çıktı takibimizden.
Tamam, belki biraz ihmal ettik ama ne yapalım be kardeşim? Yani bin tane belayla uğraşıyoruz.
Yine de boş bırakmamak lazım yani. Ali haklı. Hakan'dan epeydir haberimiz yok. Biraz alaka gösterin çocuklar. Ne durumda? Ne yapıyor? Nasıl yaşıyor? En azından bir fikrimiz olsun bu konuda.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.